Dürüst Bakış kanalından herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün yine dop dolu bir haber bülteniyle sizlerle beraberiz. Haber bültenimizde özellikle bugün mahkemesi olan Selahattin Demirtaş'la ilgili yaptığı savunmalarla ilgili çok önemli detaylar var. Haberimize geçmeden önce yayınımızı beğenmeyi, yorumlamayı ve hala da kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı lütfen unutmayın diyoruz. Çünkü gelişmeler çok ve biz de sizlere olduğunca elimizden gelince görüşmeleri, gelişmeleri aktarıyoruz diyelim. Ben dün sizlerle beraber paylaşmıştım zaten. Bugün Mersin'de e, Selahattin Demirtaş'ın mahkemesi vardı. yirmi beş tane avukat Selahattin Demirtaş'ı savundu ve on tane e, mahkeme dosyası birleştirilmiş ve Selahattin Demirtaş bu on tane e, dosyadan beri yargılanıyor. Şöyle ki Selahattin Demirtaş demiş ki ben Kürdüm, Kürt siyasetçiyim, yargılamamın sebebi budur. Mersin on dördüncü Asliye Ceza Mahkemesi'ndeki duruşmaya eski H D P eş genel başkanı Demirtaş yedi yıldır tutuklu bulunduğu Edirne cezaevinden e, SEGBİS ile katılmış. E, salonda Demirtaş'ı savunmak için yirmi beş avukatlar, avukat da bulunmuştu arkadaşlar. Avukatlar da savunma yapmışlar ve Demirtaş şöyle e, sözler sarf etmiş. Avukatların ardından savunmaya başlayan Selahattin Demirtaş bu dava ile Avrupa İnsan Hakları, Hakları Sözleşmesi'nin on dördüncü ve on sekizinci maddesi ihlal ediliyor. Kürt siyasetçi olduğum için dava sürecinde ayrımcılık yapıldı. İdeolojik ve siyasi bakan, devletin suçlarını örtmeye çalışan e, savcı, asker ve polisin hendeklere karşı mücadele ettiğini belirtmiş. Benim de onlara hakaret ettiğimi söylemiş. Peki o asker ve polislerden on beş Temmuz'dan sonra darbeci çıktı mı? Çıktı. Peki savcılığı bunları inceledi mi diye sormuş ve şöyle de devam etmiş. Savcı benim milletvekili olduğumu, muhalefet partisi başkanı olduğumu, vatandaş olduğumu, dönemin siyasal atmosferini polis ve askere taş üstünde taş, baş üstünde baş bırakmayın diye meclisten talimat verenleri yargıda siyasileşmeyi bana Canan Kaftancıoğlu'na, Selçuk e, Koca Gaz, e, aynen Kozagaclı'ya ceza veren hakimin yükselmesine bakmamış, hakkında terörist Demirtaş diye bir buçuk milyon tweet olduğuna bakmamış demiş. Demirtaş işkence fotoğraflarını da göstermiş. Çeşitli illerde cesetlere yapılan işkencelere ilişkin fotoğrafları da gösteren Demirtaş, savcı ben bu sözleri uydurdum mu yoksa somut bir olay üzerine bakarak mı söyledim, bunu incelemiş mi? Korumanız gereken şey bu alçaklığı yapanlar değil insanlıktır demiş ve yüz yıl, yüz bin yıl yatsam da şunları söylemeye devam edeceğimi söylemiş. Demiş ki ben bir Kürt olduğum için yargılanıyorum.
Irkçı, faşist bir çete lideri olsaydım yargılanmazdım. Yüz bin yıl yatsam söylemeye devam edeceğim. O dönemde az bile söylemişim. Beni seçen milyonlarca insan beni bu gerçekleri söylemem için seçti. Bunları söylememek alçaklıktır. Taleplerimiz meşrudur. Mahkemem benim etnik kimliğimden dolayı, siyasi kimliğimden dolayı ayrımcılığa uğramamı ortadan kaldırırsa adil bir yargılama olur açıklamalarını yaptı. Ve Demirtaş'ın savunmasının ardından mahkeme heyeti avukatların taleplerinin tamamını reddederek yeni duruşma gününü on beş Mayıs iki bin yirmi dört olarak belirledi arkadaşlar. Selahattin Demirtaş da bir Kürt olarak yargılandığını ve yüz bin yıl yatsa bile bu gerçekleri söylemeden, söylemekten kendini alıkoymayacağını söylemiş. Siz Sayın Selahattin Demirtaş'ın bu verdiği detaylar mahkemedeki savunmasını nasıl buluyorsunuz? Sizce Selahattin Demirtaş adil bir şekilde yargılanıyor mu? Selahattin Demirtaş acaba yargılıyor mu yoksa yargılanıyor mu arkadaşlar? Bunları da sizlerle beraber aktaralım. Çünkü Türkiye'de de artık demokrasinin çok da olmadığını biliyoruz. Selahattin Demirtaş haberimizden sonra İYİ Parti'de arkadaşlar istifalar hala daha devam ediyor. En son İYİ Parti'de bu yerel seçimlerde C H P'li işbirliği yapmayacağını açıklamıştı ve bunun ardından yine istifa seli devam etti arkadaşlar. Onu da sizlerle beraber aktaralım. Şöyle ki C H P'nin işbirliği önerisini reddeden İYİ Parti'de istifalar sürüyor. Körfez Belediye Meclisi'nin İYİ Partili üç üyesi partilerini bırakın iktidarı hedeflemeyi nitelikli bir muhalefet üretemez halini, hale geldiğini belirterek istifa ettiklerini duyurmuşlar. Demişler ki partilerinin bırakın iktidarı hedeflemeyi nitelikli bir muhalefet üretemez hale geldiği için istifa ettiklerini duyurmuşlar. Ve bunun ardından bir istifa daha haberi var. Biliyoruz ki Ümit Dikbayır İYİ Parti içindeki yolsuzlukları, e, bu istismarları açıklamıştı. E, bununla ilgili e, bununla ilgili bazı açıklamalar da olmuştu. E, İYİ Parti'den ihraç talebiyle ilk dedi ki ben istifa edeceğim, sonra istifa etmedi. İhraç talebiyle e, sevk edilmişti. Bugün de ihraç edilmiş Ümit Dikbayır. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in ailesinin hesaplarının gayri resmi şekilde incelendiğini öne sürmesi iddialarının odağındaki isimlerden Sakarya Milletvekili Ümit Dikbayır İYİ Parti'den e, karar ihracına verilmiş. Ayrıntılı açıklamanın yarın yapılacağı bekleniyor. İYİ Parti'den işte istifalar hala daha devam ediyor. Bunu da sizlerle beraber aktaralım. Gelişmeler olursa yarın zaten açıklama yapılacakmış. Onunla ilgili de videolarımız olacak. Siz de bunlardan mahrum kalmamak için kanalımıza abone olun. Bunu da bunun uyarısını da yapalım.
Diğer bir haberimiz tekrardan muhalefetle ilgili Özgür Özel'den bazı açıklamalar gelmiş arkadaşlar. Özgür Özel İYİ Parti ile alakalı şunları söylemiş. Eski dosttan düşman olmaz, ittifakı tabana yayacağız açıklamalarını yapmış. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grup toplantısında konuşmuş. Yerel seçim ve emeklilerle ilgili büyük böyle açıklamaları da var. İYİ Parti'nin özellikle bu seçim kararıyla ilgili bazı açıklamalar yapmış. Demiş ki İYİ Parti iyi insanların, çağdaş insanların partisidir. Atatürk'ü seven insanların partisidir. seksen bir ilde tek başına girmeye karar verdi. Alınacak her iki karara da saygılıyız. İYİ Parti C H P'nin çok önemli ittifaklar yaptığı, kendi başkanlarımızdan ayırmadığımız, kıymet verdiğimiz bir partidir. Örgütümüze sesleniyorum. Eski dosttan düşman olmaz. İYİ Parti ile sıkıntımız yoktur. İYİ Parti iyi insanların partisidir. Bundan sonra Türkiye'de çok şey başaracağımız iyi insanların partisidir. Bundan sonra ne yapacağız? İttifak arayışımızı toplumsal tabana yayacağız. İstanbul'a ihanet edenler İstanbul'a geri dönmesinler diye, Ankara'yı parsel parsel satanlar dönüp kaldıkları yerden devam etmesinler diye. Tayyip Bey, yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan bahsediyor, Arap şeyhlerine arsalarımızı helikopterden pazarlamasın diye bütün milletimizle ittifak yapacağız. Bütün milletimizi ranta karşı, talana karşı halkçı belediyecilikte birleşmeye davet ediyorum açıklamasını yapmış ve gündemde olan bu emeklilerle de ilgili açıklaması var. Demiş ki emeklilerin asgari ücret kadar en az maaş e, alması gerektiğini söyledik. Bunu önerge olarak meclise getirdik ama AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi buna yaklaşmıyor. Bütün emeklilere AK Parti, bütün emeklilere AK Parti ve Recep Tayyip Erdoğan'ı şikayet ediyorum açıklamasını da yapmış Özgür Özel. İttifakın artık işte İYİ Parti bu ittifak talebini reddetti ve artık diyor ki biz İYİ Parti'nin aldığı karara saygılıyız. Biz bu ittifak arayışını toplumsal alana yayacağız. Tabii toplumsal alanda da işte farklı farklı kurumlar, farklı farklı ideolojiler var. Hepsine aynı anda nasıl yetişecekler çok merak ediyorum. Hem İYİ Parti seçmenine böyle seslenebilmek hem de H D P seçmenine seslenebilmek ve ikisinden de o olumlu tepki alabilmek çok zor gibi gözüküyor. Özgür Özel'i de muhalefeti de ciddi anlamda zor günler bekliyor. Diğer haberimize geçelim. Diğer haberimiz de işte H D P eş genel başkanı Tülay Hatimoğulları ile ilgili. Onun da bir videosu var arkadaşlar. Videomuzu sizlerle beraber izleyelim.
Yerel seçimler için partimize başvurular yoğun bir şekilde devam ediyor. Adaylarımızı en geniş kent uzlaşısıyla seçeceğimizi, belirleyeceğimizi kamuoyuna ifade etmiştik. Her yerde olduğu gibi erkek egemen anlayışa karşı kadınların, gençlerin ve engellilerin bir adım öne çıkmasını istiyoruz. Özellikle kadınların, gençlerin ve engellilerin başvurularında daha büyük bir artış bekliyoruz. Buradan da onlara çağrımızı yapıyoruz. Bir adım öne çıkın ve lütfen bulunduğunuz her yerde aday olmaya, olmak için başvurularınızı yapın. Toplumun tüm halklarını, inançlarını, renklerini ve seslerini bizler bu dönemde Türkiye'nin dört bir yanında aday göstereceğiz. Biraz önce söylediğim gibi her yerde gerçekten çok yoğun başvurular var ve bu bizi çok mutlu ediyor. Bu bizim umutlarımızı daha da arttırıyor. Halkına, partisine sahip çıkan insan sayısını gördükçe biz daha çok motive oluyoruz ve bunda verdiğimiz mücadelenin ne kadar haklı bir yerde durduğunu bir kere daha görmüş oluyoruz. Son yaptığımız M Y K'da ki toplantımızda özellikle Batı'yla ilgili politikalarımız çok sık soruluyordu ve biz bu konuda Batı'da da aday başvurularımızı hızlandırma kararımızı zaten ayağının tozuyla parti sözcümüz kamuoyuyla siz değerli basın emekçileriyle paylaşmıştı. Biz her yerde kazanmak üzere yola çıkıyoruz. Bölge belediyeleri için ellerini ovuşturanlar bilsin ki onlara oradan ekmek çıkmaz. Halklarımız partimizin etrafını öyle bir sarıp sarmalayacak ki, kayyımlarınızı oradan öyle bir söküp atacak ki ve bir daha o kayyımlar gelmemek üzere partilerinin, belediyelerinin etrafını o beton sütunlarla değil, bizler canlı bedenlerimizle onların etrafında oluş- olacağız. Halkımızla beraber bizler, bütün insanlarla birlikte ve halklarla beraber, o kentin bütün yurttaşlarıyla beraber bizler kayyımlara karşı da elbette bir koruma kalkanı oluşturacağız. Çünkü orada bizim hayatlarımız var. Çünkü orada bizim yarattığımız değerlerimiz var. Çünkü bizler orada doğduk, orada büyüdük, orada yetiştik. O topraklar bizim toprağımız, kayyımın toprağı falan değil. Ve birlikte yaşam fidanımızı nasıl ekip büyüteceğimizi bir kere daha göstereceğiz. Alın terimiz var bizim o topraklarda ve alın terimizi öyle kayyuma teslim edecek falan hiç değiliz. Halkımız il il, ilçe ilçe, mahalle mahalle, köy köy, il örgütlerimizle, ilçe örgütlerimizle beraber bizler tam takım sahadayız. Sadece Kürdistan'da değil, Batı'da da her yerde sahadayız, çalışmalarımızı başlatmış durumdayız. Elini sıkmadığımız, kapısını çalmadığımız hiç kimse kalmayana dek sokaktayız. Ve her mahallenin, her sokağın partimizin bayraklarıyla renklendirme, renklendirmek üzere halkımıza verdiğimiz sözü var ve biz o sözümüzü yerine getireceğiz.
Evet arkadaşlar, sizlerle beraber H D P eş Genel Başkanı Tülay Hatimoğulları'nın da e, bugün yaptığı açıklamayı izledik. Dedi ki işte bizden, özellikle belediyelerimizden ellerini ovuşturarak rant bekleyenler kendilerini fazla kandırmasınlar açıklamalarını yaptı. Şöylelikle zaten ben programın başında Sayın Selahattin Demirtaş'ın bugün mahkemesi vardı. Onu sizlerle beraber aktarmıştım. İzlemeyenler vardır, geç gelenler vardır. Onu bir kez daha sizlerle beraber aktaralım. Şöyle ki Selahattin Demirtaş bugün Mersin'de işte SEGBİS yöntemiyle mahkemesine katıldı. Selahattin Demirtaş'ı on tane dosya birleştirilmiş ve Selahattin Demirtaş yargılanıyordu. yirmi beş tane de avukatı vardı. Selahattin Demirtaş da dedi ki ben Kürdüm, Kürt siyasetçiyim, yargılanmamın tek sebebi budur demiş ve şöyle devam etmiş arkadaşlar. Bu dava ile Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin on dördüncü ve on sekizinci maddeleri ihlal ediliyor. Kürt siyasetçi olduğum için dava sürecinde ayrımcılık yapıldı. İdeolojik ve siyasi bakan, devletin suçlarını örtmeye çalışan savcı, asker ve polisin hendeklere karşı mücadele ettiğini belirtmiş, benim de onlara hakaret ettiğimi söylemiş. Peki o asker ve polislerden on beş Temmuz'dan sonra darbeci çıktı mı? Çıktı. Peki savcı bunları inceledi mi diye sormuş ve şöyle devam etmiş. Savcı benim milletvekili olduğumu, muhalefet partisi başkanı olduğumu, vatandaş olduğumu, dönemin siyasal atmosferini, polis ve askere taş üstünde taş, baş üstünde baş bırakmayın diye meclisten talimat verenleri, yargıdaki siyasileşmeyi bana Canan Kaftancıoğlu'na ceza veren hakimin yükselmesine bakmamış, hakkımda terörist Demirtaş diye bir nokta beş milyon tweet olduğuna bakmamış ve bazı işkence fotoğraflarını göstermiş. Çeşitli illerde cesetlere yapılan işkencelere ilişkin fotoğrafları gösteren Sayın Demirtaş, savcı ben bu sözleri uydurdum mu yoksa somut bir olay üzerine bakarak mı söyledim, bunu incelemiş mi? Korumanız gereken tek şey bu alçaklığı yapanlar değil insanlıktır açıklamalarını demiş ve şunları da söylemiş. Ben bir Kürt olduğum için yargılanıyorum diye devam etmiş. Ben bir Kürt olduğum için yargılanıyorum ve sözlerini şöyle sürdürmüş. Irkçı, faşist bir çete lideri olsaydım yargılanmazdım. yüz bin yıl yatsam söylemeye devam edeceğim. O dönemde az bile söylemişim. Beni seçen milyonlarca insan beni bu gerçekleri söylemem için seçti. Bunları söylememek alçaklıktır. Taleplerimiz meşrudur. Mahkeme benim etnik kimliğimden dolayı siyasi kimliğimden ayrımcılığa uğra- uğramamı ortadan kaldırırsa e, adil bir yargılama olur. yüz bin bile yatsam bunu söylemekten asla çekinmeyeceğim diyor. Ben bir Kürt olduğum için yargılanıyorum açıklamasını yapmış. Bir dahaki mahkeme tarihi de on beş Mayıs iki bin yirmi dört olarak belirlenmiş arkadaşlar.